A artı 18 bölü 7 eşittir 5 tam 4 bölü 7. Bu soruyu iki türlü de çözeceğim. Birinci yöntemimiz bileşik kesir haline getirmek. 7 ile A'yı çarpıyoruz ve 18 eklediğimizde ne yaptık? Bileşik kesir haline getirdik. Sağ tarafta 7 ile 5'i çarpıyoruz. 5 çarpı 7. 4 ekleyip 7'ye bölüyoruz. Ne oldu? Bileşik kesir haline gelmiş oldu. Şimdi eşitliğin sol tarafında kesirli bir ifade var. Eşitliğin sağ tarafında da kesirli bir ifade var. Bu bir eşitlik. Burada paydaların eşitliğini görüyoruz. O halde paylar da eşittir. Yani 7a artı 18 eşittir 35 artı 4'ten. 7a artı 18 eşittir 39. 39'dan 18'i çıkaralım. 21 yapar. Yani şöyle bir eşitlik yazmak istiyorum. 7a artı 18 eşittir 21 artı 18 olarak yazarım. Bakın 18'ler eşit oldu. 7a da 21'e eşit olacaktır. 7 ile 3'ün çarpımı 21'dir. Bu durumda a eşittir 3 olur. İkinci yöntemde de tam kısımlarını ayırmayı düşünüyorum. Yani 18'in içindeki tam kısmı ayıralım. 18'de 7 2 kere var. 2 kere 7 14. 8'den 18'den çıkarttık. 4 kaldı. Şimdi 2 neydi? Bölüm. Yani tam kısım. 4 neydi? Kalan. Yani pay. 7 neydi? Bölen. Yani payda. Şimdi düzenleyelim. A artı ne olacaktır? 2 tam 2 tam 4 bölü 7 eşittir 5 tam 4 bölü 7'ye. Şimdi tam kısımları ayıralım. A artı 2 artı 4 bölü 7 eşittir 5 artı 4 bölü 7. Diyorum ki 5'in içinde 2 var. Onu da ayıralım. A artı 2 4 bölü 7. Evet, bunun yerine de 3 artı 2 artı 4 bölü 7. Evet, bakın 4 bölü 7'ler ve 2'ler birbirine eşit. Bu durumda da A da 3'e eşit olacaktır. A eşittir 3. Denklem çözümünü bilmediğimiz için bu yöntemi kullanıyorum.